Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu Hocam. Değerli arkadaşlar, yeni bir sayfaya geçiyoruz. Bugünkü dersimizde Türk Dili ve Edebiyatı dersi dokuzuncu sınıf ders kitabı sayfa seksen altıyı ve devamı sayfaların çözümlerini yapacağız. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, eğer yeni gelen arkadaşlar varsa onlara da hoş geldiniz diyorum. Bundan önceki videolarımızı takip ettiyseniz bildiğiniz üzere kitabımızdaki soruları cevaplıyorduk. Bu sorulara yukarıdan kartlardan ulaşabileceğiniz gibi kanalımızın sayfasına girerek oradan videolar bölümünden veya oynatma listeleri bölümündeki Türk Dili ve Edebiyatı dokuzuncu sınıf ders kitabı çözümlerinden de ulaşabilirsiniz. İsterseniz hemen sorularımıza geçelim. Sorularımıza geçmeden önce bir önceki sayfanın hatırlatmasını yapalım isterseniz. Daha sonra yeni sayfamızla devam edelim. Bildiğiniz üzere hikaye üzerinde duruyorduk. Forsa hikayesini işliyorduk ve Forsa hikayesiyle cevaplarımızı yapıyorduk. En son sayfa yetmiş altıda yaşanmış veya yaşanabilir olayların e, hikayenin konusu içinde geçen unsurlarıyla ilgili bir notumuz vardı kitabımızda. Onunla bitirmiştik ve Forsa hikayesinin mekan, olay, zaman, kahramanlar gibi unsurlarını hatırlatmıştık ek bilgi olarak ve seksen altıncı sayfamıza geçeceğimizi ifade etmiştik. seksen altıncı sayfamıza geçmeden önce de Hişt Hişt adlı hikayeyi okumuştuk hatırlarsanız. Ben bu hikayeyi okuduğunuzu kabul ederek seksen altıncı sayfadan itibaren, yani hikayeden sonraki soruların başladığı sayfadan sorularımızın çözümüne geçeceğim. Ben hikayeyi sizin e, okuduğunuzu farz ediyorum. Çünkü hikayeyi burada tekrar okursak vakit kaybetmiş olacağız. E, videomuzun süresi uzayacak. Onun için ben hikayeyi okuduğunuzu kabul ediyorum. Zaten sınıfta da e, hocanızla bu hikayeyi okuyacaksınız. O zaman şimdi ekranda da gördüğünüz gibi sayfa seksen altıya geçelim diyoruz ve sayfa seksen altıdan devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sayfa seksen altıda e, aşağıda ne yapıyoruz? Sayfanın altında hikayenin bitimiyle beraber bize bazı sorular yöneltmiş kitabımız. Bu sorularımızı cevaplıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu sorularımızın birincisi A. Birinci soruda A ve B diye iki soru yöneltmiş. Birinci sorumuzda, yani birinci sorunun A maddesinde Hişt Hişt adlı hikayede diyor ele alınan temel duygu ya da kavramı işaretleyiniz diyor. Şimdi arkadaşlar temel duygu veya kavram dediğimizde ne anlayacaktık? Bildiğiniz üzere Yazarın vermek istediği temel mesaj, ana mesaj, ana duyguya biz ne diyoruz arkadaşlar? Tema diyoruz. Burada bizden neyi soruyor? Temayı soruyor. Şimdi arkadaşlar tema neydi hatırlayın. Biz e, önceki derslerimizde, önceki videolarımızda buna değinmiştik. Sayfa yetmiş ikiyi işlerken genel hatlarıyla oradaki kavramları işlemiştik hatırlarsanız. Yazarın veya şairin vermek istediği temel duyguya, temel e, ana mesaja biz tema diyoruz. Burada da bizden temel duygu ya da kavram diyerek bizden temayı istediğini e, görüyoruz. Sevgili arkadaşlar, tema veya duygu, ana duygu e, bir kelime veya iki kelimeden oluşur genellikle. Bir de ana fikir kavramı vardı. Hatırlarsanız ana fikiri de biz işlemiştik. Ana fikir genellikle cümle niteliğinde olur demiştik hatırlarsanız. Tema ise bir veya iki kelimeden oluşur demiştik. Hatırlıyor musunuz? Burada, burada yazar bizden bu parçadan bir ana fikir çıkarın da diyebilir. Tamam mı? Ana fikir çıkarın derse biz bunu cümle ile ifade etmek zorundayız. Cümle ile ifade etmek durumundayız. Ama temel duyguyu ya da kavramı ifade edin derse o zaman bunu bir veya iki kelime ile ifade etmemiz gerekiyor. Tamam mı? Onun için ben burada her ikisine yönelik de e, size bir yol göstericilik yapacağım. Anlaşıldı mı? Şimdi burada bizden temel duygu ya da kavramı işaretleyin dediğine göre biz burada arkadaşlar ne yapmalıyız? Temel duygu veya e, kavram dediğine göre biz burada zaten bize verilenlerde de dikkat edin tek kelime veya tek kelime veya e, iki kelimeyle oluşturulan bir e, yöntem izlediği için yaşama sevinci diyoruz. Neden yaşama sevinci diyoruz? Çünkü arkadaşlar dikkat ederseniz hikayemizde ne, ne var? Bir yalnızlık, kimsesizlik durumundan hareketle hikayedeki kavranı, kahramanımızın kahramanımızın e, yaşam sevinci isteği ön plana çıkmış. Dikkat ediyorsunuz değil mi? Bakın kitabımıza. Dolayısıyla bize verilenlerden hareketle, yani kahramanın o yalnızlık duygusu burada bize neyi getiriyor arkadaşlar? Yaşama sevgisi temel duygusunu.
Yani temasını bize veriyor. Dolayısıyla temayı sorduğu için biz bunu bir kelime veya iki kelimeden oluşan bir e, kavramla e, veya duyguyla ifade etmemiz gerekiyor ki burada bize verilenlerden yola çıkarak yaşama sevinci diyoruz. Peki, peki sevgili arkadaşlar, bunu eğer, bunu eğer bizden, yani yazarımız bizden şöyle bir istekte bulunsaydı, deseydi ki veya hocamız deseydi ki bu metinden hareketle bu metnin ana fikri ne olabilir? Yani bunu bir ana fikir olarak da ifade edebilir miyiz diye bir düşünce olsaydı arkadaşlar, böyle bir düşüncemiz olsaydı, biz o zaman burada neyi ortaya koymamız icap ederdi? Yani ana fikir olarak bunu ifade etseydik nasıl ifade edecektik? Sevgili arkadaşlar, bunu ana fikir olarak ifade etseydik, dikkat ederseniz, dikkat ederseniz arkadaşlar, burada, burada biz bunu bir cümle niteliğinde ifade etmemiz gerekirdi. Bakın bunu da yeşille bir çerçeve içine alıyorum. Biraz daha net olsun diye arkadaşlar farklı bir renk alayım. Pembe olsun bakın. Yeşili de pembenin içine alayım bakın. Şimdi ekrana dikkat edin. Şöyle bir ifadede bulunmamız doğru olurdu. Bir sesin gelmesi hiç ses gelmemesinden daha iyidir şeklinde bir cümle. Bakın dikkat ettiniz mi? Cümle ile ifade ettim. Niye böyle ifade ettim? Çünkü burada bir ana düşünce vermek istiyorum. Ana fikir vermek istiyorum. Eğer ana düşünce olarak buradaki verilmek istenen duyguyu ana düşünce olarak ifade etmek isteseydim, o zaman bir yargı bildiren cümle halinde vermem gerekirdi ki bu da ne olacaktı? Bir sesin gelmesi hiçbir ses gelmemesinden, hiç ses gelmemesinden daha iyidir cümlesiyle bunu ne yapacaktım? Bir ana düşünce olarak verecektim. Ama arkadaşlar burada bizden kitabımız ana fikir olarak istememiş. Ne olarak istemiş? Ana duygu, tema olarak istemiş ki doğru olan da budur. O zaman bu metnin ana duygusu nedir? Teması nedir? Bakın renkli kalemle çizdim. Yaşama sevincidir. Peki hocam niye böyle iki şekilde ifade ettiniz? Niye bunu verdiniz? Ben size daha kapsamlı konuyu öğretmek adına bunu verdim. Bunun da sebebi şu çocuklar. Şimdi niye ana fikir olarak demiyoruz? Kitabımız niye temel duygu ya da kavram dedi? Şimdi bunun sebebi şu arkadaşlar. Dikkat edin.
Öğretici metinlerde verilmek istenen temel mesaja biz ana fikir ya da ana düşünce diyoruz. Tamam mı? Bak dikkat edin. Eğer bu bir düşünce yazısı olsaydı, düşünce yazısı olsaydı, yani bir makale, deneme, anı gibi, biyografi, otobiyografi gibi bir metin olsaydı, biz burada ana fikir dememiz daha doğruydu. Onun için kitabımız burada bize soru olarak temel duygu ya da kavramı söyleyin diyor. Sanatsal metinlerde ise, ki bu bir sanatsal metin çünkü hikaye, sanatsal metinlerde ise biz temel mesajı tema veya temel kavram gibi bir ifadeyle ifadelendiriyoruz, söylüyoruz. Dolayısıyla burada kitabımızın yapmış olduğu şey öğretilen müfredata göre öğretilen e, müfredatla ilgili konuya daha uygun olduğu için temel duygu ya da kavramı diye şeklinde bizden soruyor. Dolayısıyla burada biz buna ne diyeceğiz? Tema diyeceğiz. İşte sanatsal metinlerde verilmek istenen temel mesaja biz ne diyoruz? Temel e, e, duyguya ne diyoruz? Tema diyoruz. Öğretici metinlerde, öğretici metinlerde ise verilmek istenen, yazarın vermek istediği temel mesaja, ana mesaja ne diyoruz? Ana fikir veya ana düşünce diyoruz. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Tebrik ediyorum. Şimdi dolayısıyla buradan bir ana fikir çıkarın deseydi eğer yazar, değil mi? Buradan bir ana fikir de ortaya koyabilirdik. O zaman bir sesin gelmesi hiç ses gelmemesinden daha iyidir şeklinde bir cümle olarak, yargı bildiren bir cümle niteliğinde ortaya koymamız gerekirdi ki bunu da size verdim, bakın dikkat edin. Daha iyi kavrama adına. Ama genellikle ana fikir şeklindeki sorular öğretici metinlerde yer alır. Ondan dolayı burada kitabımız bize temel duygu nedir diyor. Yani tema nedir diye soruyor. Onun için sanatsal metinlerde biz verilmek istenen temel mesaja tema diyoruz. Öğretici metinlerde ise ana fikir veya ana düşünce diyoruz. Bazı kitaplarda, bazı eserlerde tema ile ana düşünce tek kelimeyle, yani tema olarak da ne yapılmaktadır? Sorulmaktadır. O zaman biz oradan şunu anlayacağız arkadaşlar. Öğretici metinse burada tema derken bizden ana düşünceyi soruyor. Sanatsal metinler, metin ise o okuduğumuz metin, tema derken ana duyguyu, temel duyguyu bizden soruyor diye bileceğiz.
Evet. Şimdi böylelikle ne yaptık? Biz birinci sorunun A maddesini, A bendini ne yapmış olduk sevgili arkadaşlar? Öğrenmiş olduk. Şimdi ne yapalım? Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Gelelim B maddesine gelelim. B maddesine gelelim. B maddesinde de, B maddesinde de arkadaşlar diyor ki Forsa adlı hikayede ele alınan temel duygu ya da kavramı işaretleyiniz. Bakın hiç diştekini biz ne yaptık? Ortaya koyduk. Neydi? Yaşama sevinci. Temel duygu. Yani bize temayı sordu. Şeyde ise ikinci bölümde B maddesinde ise birinci sorunun Forsa adlı hikayede ele alınan temel duygu ya da kavramı işaretleyiniz dedi. Şimdi orada da biz ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Burada da biz vatanseverlik maddesini, kelimesini, sözcüğünü işaretliyoruz. Niye? Çünkü Forsa'da, Forsa'da ne neydi arkadaşlar bu? Vatanseverlik, kahramanlık, ihtiyar bir denizcinin, esir denizcinin yirmi yıl önce esir düşmesi sonucu bir ıssız adada biliyorsunuz kurtarılması, oğlu tarafından, oğlu tarafından kurtarılması ele alınıyordu. Vatan duygusu ön plandaydı. Burada vatanseverliği ne yapıyorsunuz? İşaretliyorsunuz sevgili öğrencilerim. Şimdi sevgili öğrencilerim, biraz önce Hişt Hişt adlı hikayeyle ilgili konuşurken burada Hişt Hişt hikayesinin diğer unsurlarıyla da ilgili bir iki şey söyleyelim arkadaşlar. Mesela Hişt Hişt hikayesinde, Hişt Hişt hikayesinde zaman kavramını ele alalım isterseniz. Bir ek bilgi olsun burada. Şimdi Hişt Hişt hikayesinde zaman kavramı belli mi arkadaşlar? Tam olarak belli değil. Yani hocanız burada sorarsa eğer, size burada e, ekranda da görüyorsunuz, ek bir katkı sunmak istiyorum. Zaman kavramı belli değil ama gün içerisinden bir kesit alındığı ifade edilebilir, değil mi? Orada kahramanın bu anlatımları, e, oradaki durumu ifade edişi burada bir kesiti ifade edebilir. Bu da nedir burada? Bir gün içinde geçtiğini ifade edebiliriz. Değil mi arkadaşlar? Bir günü ele alıyor, kesiti ele alıyor. Buradan hareketle arkadaşlar bu hikayenin e, türü de nedir? Kesit hikayesidir. Biz hikayeyi iki başlık altında işlediği konunun e, içeriğinin kapsamı bakımından baktığımız zaman arkadaşlar olay hikayesi ve kesit hikayesi diye ikiye ayırıyoruz hikayeleri. Burada bir kesit hikayesi de e, kesit hikayesi niteliği gösteriyor diyebiliriz. Çünkü olay hikayelerindeki e, kurgu burada yok. Bunun ayrıntısına Sonraki sorularımızda geleceğiz arkadaşlar. O yüzden Ömer Seyfettin'in hikayesi bir olay hikayesi iken burada Hiştişt hikayesi bir kesit hikayesidir arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü kesit hikayelerinde arkadaşlar serim düğüm çözüm bölümü yoktur. Olay hikayelerinde serim düğüm çözüm bölümü vardır. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Ee, önümüzdeki sorular için bir altyapı oluşturayım size. Tamam mı? Şimdi şahıs kadrosuna isterseniz bir de burada değinelim arkadaşlar. Şahıs kadrosu nedir? Hiştişt hikayesinde ona isterseniz değinelim. Şimdi arkadaşlar şahıs kadrosunda burada Hiştişt hikayesinde şunları görüyoruz. Bir kahramanımız var. Bu kahramanımız sesi araştıran kişidir arkadaşlar. Yani isimlendirme yok dikkat ettiyseniz. Burada sesi araştıran kişi bizim baş kahramanımızdır. Esas kahramanımızdır. Yani esas oğlandır arkadaşlar. Tamam mı? Sonra kim var? Bir köylü var arkadaşlar. Köylü var. Sonra bahçıvan var. Öyle değil mi arkadaşlar? Bunlar nedir? Hiştişt hikayesinin şahıs kadrosudur. Peki arkadaşlar şahıs kadrosu dışında mekan neresidir diye ele alırsak arkadaşlar, mekan ise burada bir yoldur arkadaşlar. Mekan ise bir yoldur. Bu şekilde e, unsurlarını biz ne yapabiliyoruz? Ortaya koymuş oluyoruz. Bakın şu anda biz birinci sorunun içinde sorulmadığı halde, sorulmadığı halde ek bilgi olarak zaman, şahıs kadrosu ve mekanla ilgili bilgileri de size burada ne yapmış oldum? Vermiş oldum. Ola ki ders içinde hocamız ne yapacaktır? Bizden soracaktır. Hemen hocamıza bunu da bu bölümde cevap vermiş olduk. İlerleyen sor, e, sorularda bunlarla ilgili e, konular gelecek. Belli bölümler gelecek. Orada da bunları ne yapacağız? Vurgulayacağız arkadaşlar. Bunu da burada ne yapmış olalım? Kavramış olalım. Şimdi gelelim C maddesine. C maddesine sayfa seksen altıyı yapıyoruz. C maddesinde de bizden diyor ki e, işaretlediğiniz duygu ya da kavramlardan hareketle Hiştişt ve Forsa hikayelerinin konularını yazınız aşağıdaki boşluklara. Bakın arkadaşlar aşağıdaki boşluklara yazmış olalım. Neydi burada konumuz? E, Hiştişt'te bir adama Hiştişt diyen kişinin bulunmaya çalışılması. Forsa hikayesine baktığımız zaman orada da yaşlı ve esir olan bir Osmanlı denizcisinin yıllar sonra özgürlüğüne kavuşturulması e, burada e, bize ne yapılmış? Verilmiş.
Kitabımızda arkadaşlar siz de ekranda ne yapıyorsunuz? Görüyorsunuz. Bakın ekranda görüyorsunuz. Kitabımızı açtığımız zaman yazacaksınız noktalı yerlere. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada dikkat edin, konu kavramı üzerinde de durdu. Şimdi hatırlayın, yetmiş ikinci sayfayı işlerken, yetmiş ikinci sayfayı işlerken ben size orada bu ünitede, daha doğrusu bu temada işlenecek kavramları tek tek anlatmıştım. Eğer arkadaşlar o videomuzu izlemeyen arkadaşlar varsa kartlardan veya e, kanal sayfamızdan yetmiş ikinci sayfa çözümleri bölümünü lütfen izlesin. Temeli atma adına. Çünkü sonraki konularda buna değineceğiz. Aynı zamanda karşınıza çıkacak. Orada tema ve konu arasındaki farkı söylemiştim. Hatırlar mısınız? Hatırlar mısınız? Şimdi burada onu bunu yani tema ile konunun farkını bize göstermek için ne yapıyor kitabımız? Sorularla, örneklerle, sorularla bizi e, bize bir altyapı, bir öğretme e, yoluna gidiyor. Biraz önce temanın tanımını verdim hatırlarsanız. Tema neydi? Tema yazarın vermek istediği temel duygu, ana mesaj, ana duyguya biz ne diyoruz? Tema diyoruz. Nerede? Sanatsal metinlerde. Peki konu neydi? Hatırlayın, yetmiş ikinci sayfayı işlerken, videomuzu işlerken anlatmıştım. Biraz sonra tekrar da değineceğim. Bir sonraki videomuzda da karşımıza gelecek, değineceğim. Konu da arkadaşlar yazarın vermek istediği bir konuda bahsettiği, bir yazıda daha doğrusu diyelim, bir eserde bahsettiği, üzerinde durduğu olay, durum, kişi, kavram gibi e, ortaya konulan e, duruma da biz ne diyoruz arkadaşlar? E, konu diyoruz kısaca. Tamam mı? Konu, konu arkadaşlar e, cümle halinde olmaz. Bakın dikkat edin, burada yan cümlecik halinde. Niye olmazdı? Hatırlayın, onu da yetmiş ikinci sayfayı işlerken ana fikirler konuyu karşılaştırırken söylemiştim. Ana fikir yargı bildiren bir cümle niteliğindedir. Konu ise yargı bildirmez, e, neden bahsedildiğini ortaya koyan bir cümlecik şeklindedir. Eğer bu tema olarak ortaya konur, konursa bir kelime veya bir iki kelime oluşur veya üç kelimeden oluşur. Ama konu, konu arkadaşlar temanın somutlaştırılmış e, ve özelleştirilmiş halidir. Hali olduğu için de arkadaşlar e, tema daha soyuttur, konu daha somuttur. Şimdi dikkat edin. Bakın Hişt Hişt hikayesinde e, bizim e, temamız neydi arkadaşlar? Hemen bakın burada hemen işaretleyelim. Yaşama sevinciydi değil mi? Bak dikkat et, yaşama sevinciydi. Yaşama sevinci nedir burada arkadaşlar?
Soyuttur. Dikkat ediyor musun? Soyuttur. Bunun içine biz birçok şeyi sokabiliriz. Birçok şeyi bu e, tema altında işleyebiliriz. Ama hiç hikayesinde bak dikkat edin, çiziyorum. Bir adama hiç hiç diyen kişinin bulunmaya çalışılması. Bak somutlaştırdık değil mi? Hiç hiç hikayesinde somutlaştırdık. Neyi? Yaşama sevincini somutlaştırdık. Ama, ama sevgili arkadaşlar, biz bu yaşama sevincini başka hikayelerde de somutlaştırabilirdik. Değil mi? Özel bir alanda aktarabilirdik. Peki ikinci şeye gelelim, Forsa'ya gelelim. Forsa'da arkadaşlar neydi temamız? Vatanseverlik. Vatanseverlik dikkat edin somut değil, soyuttur. Niye soyuttur? Çünkü biz bu vatanseverlik kavramı içine, teması içine birçok vatanseverlikle ilgili somut şeyi yerleştirebiliriz. Nitekim burada yaptığımız gibi. Bakın Forsa hikayesin, Forsa hikayesiyle biz ne yaptık? Vatanseverlik kavramını somutlaştırdık, özelleştirdik, daha sınırlandırdık. Dikkat edin. O zaman arkadaşlar konu temanın sınırlandırılmış ve somutlaştırılmış şeklidir. Bunu unutmayın. Sınırlandırılmış ve somutlaştırılmış şeklidir. yetmiş ikinci sayfada buna daha geniş yer vermiştim hatırlarsanız. Biraz sonra, biraz sonra dediğim sonraki videolarımızda, yani e, ilerleyen sayfalarda tema kavramını e, tanım olarak öğrenirsek, yani şöyle kitabımızı açıyorum arkadaşlar. Nerede hemen onu söyleyeyim sayfasını. Daha iyi e, sizler e, öğrenin diye şöyle sayfalarımızı açayım arkadaşlar. Nerede onu söyleyelim. Ee, sevgili öğrencilerim şöyle bakıyorum sayfalara. seksen yedide, evet, seksen yedinci sayfada fark edelim bölümüne dikkat ederseniz arkadaşlar, orayı işlediğim zaman göreceksiniz. Orada tema kavramının tanımını vermiş. Orada bunu daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Yani şimdi video uzun olmasın diye burada özet olarak geçtim. Dolayısıyla orada da daha geniş örnekler vererek aktaracağım. Bundan mütevellit arkadaşlar burada çok uzun tutmuyorum. Onun için, onun için sevgili e, arkadaşlar burada sayfa seksen altıda bu kadarıyla kalalım. Sayfa seksen yediyi işlediğim zaman orada bu tema ve konu arasındaki farkı daha ayrıntılı bir şekilde vurgulayacağım size. Orada daha iyi bir şekilde ne yapacağız? Görmüş olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde Hişt Hişt hikayesinin e, sayfa seksen altıncı e, bölümünde olan sorularımızı, birinci sorunun A, B ve C şıklarını sizlerle e, yapmış olduk. Önümüzdeki e, videomuzda, bir sonraki videomuzda, onu zaten kartlardan veya videolar bölümünden izleyeceksiniz. İkinci sorunun, e, ikinci ve üçüncü soruyu cevaplayacağız. E, ve orada da gene A ve B maddeleri var. Hem ikinci soru hem üçüncü soruda. Bunları cevapladıktan sonra tema konusunun tanımı ve geniş örnekleriyle sizlere, sizlere konuyu daha iyi kavratacağım inşallah. Kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likeladığınız için ve arkadaş çevrenizle de paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda, yani sayfa seksen yedide buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Evet, sayfa seksen yedide buluşmak ve görüşmek dileğiyle hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar.